Elif Yağmur şut için hazırlanıyor. Şutunu çekti ve top ağlarda, evet, ikinci şut için hazırlanıyor. Bakalım gol olacak mı? Çok gerildi. Yeter o kadar. Bak düşeceksin şimdi. Tamam, yeter yeter. Evet, geliyor topa doğru. Şutunu vuruyor ve kalecinin ayağına çarptı yanlışlıkla. Bir daha şut çekebilir. Bir daha çekebilir. Evet, hazırlanıyor. Kaleci yerini almaya çalışıyor. Evet, vuracak, gol olursa. Hala hazırlanıyor. Şutunu çekerse gol olabilir. Kaleci de kurtarabilir. Bakalım ne olacak. Çok gerildi. Gerek yok o kadar. Elif Yağmurcuğum, gerek yok. Hayır. Tamam, yeter hadi. Hadi. Çek şutunu. Evet, geliyor ve şutunu çekiyor. Kalecinin bacak arasından geçti, gol oldu. Evet, ne diyorsunuz şutlarınız hakkında Elif Yağmur?
Bence çok iyi.
Çok mu iyi? Kaleci hakkında ne düşünüyorsun? Kova bence.
Bence de.
Evet. Annene ne diyorsun? Söylemek istediğin bir şey var mı?
Güle güle anneciğim, öptüm.
Biz oynuyoruz de.
Bize oynuyoruz anne.